Evet.
Ayaklarımı böyle.
Kızımla spor. Bir, iki, üç.
İki tane spor şeyi var burada.
Evet.
İki tane park. Üç tane park.
Uhu kızım. Şit. Şit. <laughs> Kocaman oldun sen orada.
Ama ben ineceğim.
Yoruldun mu?
Anne ben tahterevalide bineceğim.
Karşına kim binsin? Baba da orada Elif'le oynuyor.
Tahterevalli. Anne gel tahterevalliye binelim.
Tabii ki. Ah, Çok ağırlaşmışsın sen. Ah, ah, ah.
Ablayla beraber.
Evet.
Anneye bak anne kendi çocukluğunu yaşıyor bak.
He?
Anne kendi çocukluğunu yaşıyor diyor.
Onlar yaşadığı çocukluğu kaydediyor. Ben de benim tabii ki. Bir, iki, üçler.
Anne.
Yaşa. <laughs> Bak şimdi.
Anne ağır olanlar aşağıda kalır.
Ha. Evet. Ne yapıyorum seni uçuruyorum şimdi.
Anne mesela Ömer'le ben olsam ben yukarıda olurum.
Hop.
Ömer aşağıda olur.
Haydi Zeynep.
Yeah, evet. <laughs> Buyurunuz.
Biz de geldik.
Hoş geldiniz.
Biz de geldik.
Hadi bakalım gel. Şimdi o zaman kim aşağıda olacak şimdi Elif binince?
Elif'ince Zeynep.
Ben tabii.
Elif'i bindireceğiz şimdi. Sen yukarı çıkacaksın. Sıkı tutun Zeynep'ciğim.
Ben tutuyorum. Bin kızım.
Bin babacığım. Kaldır ayağını. Kaldır.
Tamam.
Tamam. Heh.
Sıkı tutun elini.
Heh. Sıkı tutuyor musun?
Ben aşağıdayım.
Sıkı tutuyor musun?
Abla yukarıda.
Şimdi
Evet, evet. Abla indi aşağıya. Ahu, Elif'e bakın. Dur şurada çekeyim şuradan. Heh, hadi.
hazır mısın?
Evet.
Hadi. Wow, Elif'e bakın Elif'e. Dur bir yukarıda kal- biraz biraz yukarıda kalsın şöyle dur.
Baba ben kendim yapacağım.
Kaldır bir. Heh. Kaldır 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 kaldır.
Kaldım yukarıda.
Baba ben kendim yapacağım.
Hani Zeynep'in yanına geç.
Yuppi. Nasıl kendin yapacaksın?
Hadi.